Herkese merhabalar. Bugün baş ağrısı yaşayan hastalarda hangi durumlarda acil müdahale gerekir? Bu konu üzerinde tartışmak istiyorum. Öncelikle baş ağrısı nöroloji polikliniğinde rastladığımız en sık hastalıklarından birisi. Her insanın hayatı boyunca birkaç kez baş ağrısı atağı yaşamaktadır. Baş ağrısı olan hastalar farklı durumlar yaşadıklarında nöroloji polikliniğine başvurabilmektedirler. Nöroloji polikliniğine başvurulması gereken durumlardan kısaca bahsedecek olursak, eğer hayatınızda ilk kez baş ağrısı yaşıyorsanız mutlaka nöroloji polikliniğine başvurmalısınız. İkinci olarak daha öncesinde baş ağrısı yaşıyorsanız ve bu baş ağrısı daha önce yaşadıklarınızın hiçbirisine benzemiyor şiddette ve sürede ise mutlaka hekiminize başvurmalısınız. Üçüncü olarak bu baş ağrısı hareket esnasında meydana gelmişse ve hareketle beraber hızında, şiddetinde artış gözüküyorsa mutlaka baş ağrısı polikliniğine başvurmalısınız. Son olarak eğer baş ağrısına eşlik eden farklı semptomlarınız varsa yine nöroloji polikliniğine başvurmanızı öneririm. Örneğin ateşiniz, bulantı, kusma, fokal nörolojik defisit dediğimiz vücudun belli bir kısmında uyuşma veya güçsüzlük durumlarında acil olarak nöroloji polikliniğine başvurmalısınız. Pandemi döneminde özellikle sadece baş ağrısıyla başlayan COVID hastalarında sıklıkla rastlamaktayız. Bu konuda gerekli önlemlerin alınmasını tavsiye ediyorum.